bin dokuz yüz seksenlerde Çin, büyük ölçüde tarıma dayalı, kapalı bir ekonomiydi. Kırsal alanlarda yoksulluk yaygındı. Deng Xiaoping'in başlattığı reformlarla Çin, dünyaya kapılarını açtı. Serbest piyasa ekonomisine geçiş başladı. bin dokuz yüz seksenden bu yana Çin ekonomisi kırk kat büyüdü. Yüz milyonlarca insan yoksulluktan kurtuldu. Kırsal kasabalar metropollere dönüştü. Teknoloji, altyapı ve ihracatta yapılan ufak ve sürekli iyileştirmeler sonucu dünya liderlerinden biri haline geldi. Artık Çin, sadece ekonomik değil, siyasi ve kültürel olarak da küresel bir güç. Son kırk yılda Çin, tarihinin en büyük dönüşümünü yaşadı. Ve bu değişim hala devam ediyor. Son olarak yeniden Amerika Birleşik Devletleri Başkanı seçilen Donald Trump'ın başlattığı vergi savaşları Çin'in dikkate alınması gereken bir rakip olduğunu gösteriyor.